Merhaba değerli izleyiciler. Usul konularını konuşmaya devam ediyoruz. Bugün çok önemli bir prensibi daha paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu çok önemli bir prensibe değinmek istiyorum. O da marifetullah'a açılan insan penceresini öncelemek, insan penceresini okumak, insan penceresinden Rabbimizi tanımak hususu. Bizim insan olarak bu dünyada, bu dünya memleketinde en büyük sorumluluğumuz, görevimiz bizi ve bu alemi yaratanı tanımak, ona iman etmek ve onun e, emir ve yasakları çerçevesinde e, hayat sürerek kendimizi ona sevdirmeye çalışmak. İşte onu, yani yaratıcımızı tanımaya, onun vücudunu, onun vahdetini, onun esma ve sıfatlarını tanımaya marifetullah diyoruz. Bizi kainat marifetullah'a götürüyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselam bizi marifetullah'a götürüyor. Kur'an bizi marifetullah'a götürüyor. Aynı zamanda insan olarak bizim hem kainatın bir parçasıyız, hem kainatın cami bir nüshasıyız. Yine marifetullah'a götürüyor. Şimdi bununla alakalı önce şunun altını çizmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz kendisine delalet eden ayetlerden bahsederken bir yönüyle bir boyutta iki tür ayetlerinin olduğunu söylüyor. Bunlardan birisi e, afaktaki ayetler, dış dünyadaki ayetler, ikincisi enfüsteki ayetler. Enfüsteki ayetlerde kastedilen bizim en yakınımızda kendi varlığımız, kendi fiziki varlığımız, kendi psikolojik muhtevamız kastediliyor. Afak ile ise bizim dışımızdaki bütün bir varlık dünyası, varlık aleme kastediliyor. Hem bütün bir varlık alemi, hem bu varlık aleminin müstesna bir parçası olarak biz insanlar kendimiz, fiziki ve ruhi varlığımızla Rabbimizi tanıtan bürhanız. Daha doğrusu Rabbimizi gösteren aynayız. Ayna tabirini özellikle e, kullanmak istiyorum. Çünkü e, insanın Rabbini tanıtmada aynadarlık yaptığı ifade olunurken Risalelerde özellikle bu cümle kullanılıyor. Şimdi Fussilet Suresinin az önce mealini okuduğum elli üçüncü ayeti net şöyle bir tablo çiziyor. Siz eğer marifetullah'a ulaşmak istiyorsanız, yani sizi ve alemi yaratanın vücudu sübhanesine, varlığına, onun vahdaniyetine, birliğine ulaşmak istiyorsanız, onu özellikleriyle, nitelikleriyle tanımak istiyorsanız ki tanımak istiyoruz. Bütün varlığımız bunu söylüyor. Öyleyse hem dış dünyadaki delillere bakın, hem de kendi iç dünyanızdaki, enfüsteki delillere bakın diyor ayet. Ve birçok başka ayette de, uzamasın diye şimdi girmeyeceğim, birçok ayette de insan delili, insan ayetleri, insandaki ilahi ayetlere atıflar yapılıyor. Mesela size diyor iki göz vermedik mi? Kulak vermedik mi? Dil vermedik mi? Ondan sonra iki dudak vermedik mi? Başka ayetler de var. İnsanın fiziki özelliklerine ve ruhi özelliklerine atıf yaparak buradan Rabbimizi tanımaya doğru e, giden yolculukta dikkate almamız gereken deliller olarak. Şimdi Kur'an-ı Kerim nasıl ki bize enfüsteki deliller cümlesinden olmak üzere kendimizi, kendi insani gerçekliğimizi marifetullah'a bizi götüren bir delil türü olarak ortaya koyuyor, koyuyor. Biz risalelerde de aynı usulün takip edildiğini görüyoruz. Kanaatimce çoğu defa insanlar tarafından ihmal edilen bir usul olduğu e, fikrindeyim ben. Dolayısıyla buna özellikle vurgu yapmak gerekiyor. Her biri marifetullah'a açılan o hassiz pencerelerden önemlilerinin e, zikredildiği otuz üç pencerede, otuz üçüncü sözün otuz üç penceresinde e, nasıl biz muhtelif e, alemlerden, varlık türlerinden bakarak Rabbimizi onun esmasıyla, sıfatlarıyla, şuunatıyla tanıma noktasında terakki kaydedebiliriz. Bunun eğitimi veriliyor bu otuz üçüncü sözde. Bu otuz üçüncü sözün otuz birinci penceresi tam da konumuzla ilgili olarak insan penceresi adını taşıyor. Yani enfüste, yani insanda, yani insanın fiziki ve ruhi özelliklerinden yola çıkılarak insanın Rabbimize nasıl aynadarlık yaptığı ifade olunuyor. Burada bir cümle var. O cümle beni çok etkiliyor. Onu paylaşmak istiyorum önce. Şöyle diyor otuz birinci pencerenin girişinde. İnsan öyle bir nüshayı camiadır ki, cami içine alan nüshadır ki Cenab-ı Hak bütün esmasını, subhanallah, bütün isimlerini, özelliklerini yani insanın nefsiyle insana ihsas ediyor, hissettiriyor. Allah Allah. Demek ki biz hem fiziki varlığımız hem de ruhi özelliklerimizle e, Rabbimizi tanıyabilecek, ona aynadarlık yapabilecek bir cami nüshayız. Rabbimiz bize öyle bir donanım, öyle bir hilkat, öyle bir yaratılış bahşetmiş ki kendisini, kendi özelliklerini bize ihsas ediyor, hissettiriyor. Peki onun bu hissettirmesine karşı bizim ne yapmamız lazım? Büyük bir duyarlılık içerisinde mukabele etmemiz lazım. Ben kimim? Benim özelliklerim nedir? Benim özelliklerim neyi gösteriyor? Bendeki özelliklerden ben yaratıcımın özelliklerine nasıl ulaşacağım konularına bizim odaklanmamız gerekiyor. İşte otuz birinci pencerede bunun altı çiziliyor. Ben kısa değinmede bulunacağım için uzunca konuya girmeyeceğim. Usulü prensibe dikkat çekmeye dönük programcıklardır bunlar. Şimdi burada e, Risale'de şöyle bir tablo çiziliyor. İnsan Rabbine bir ayna. Ayna ne yapar? Gösterir. Neyi? Tutulan şeyi. Tutulan şey aynada yansır. Bu bir temsil. Bu temsile e, temsil dürbünüyle e, bakmak lazım. Temsil olarak bakmak lazım yani. Dolayısıyla kainat büyük bir ayna olduğu gibi Rabbimizi gösteren, insan da küçük, cami bir ayna, Rabbimizin vücudunu, esmasını, sıfatlarını, şuunatını gösteren bir ayna mesabesinde. Buna yoğunlaşmamız lazım. Kendimize baktığımızda ben bir aynayım. Ben Rabbimizin, Halık'ımızın özelliklerini yansıtan bir aynayım. Ben de Rabbimin özellikleri tezahür ediyor. Ben kendimi böyle okumalıyım, böyle bakmalıyım demek mecburiyetindeyiz. Kur'an'ın verdiği mesaj ve Risalelerin işlediği önemli usulü hususlardan birisi bu diye gözüküyor. Peki konu nasıl temellendiriliyor diye baktığımızda söz konusu insan penceresinde şöyle bir üçlü tablo ortaya konuyor. Evet, insan bir aynadır. Yani bizim varlığımız, her birimizin varlığı, insanı bütünlüğümüz içerisinde, beden ruh bütünlüğü içerisinde Rabbimizi gösteren aynayız. Üç cihetle aynadarlık yapıyoruz. Üç açıdan bakıldığında bizim aynadarlığımız gözleniyor. Birincisi zıtlarıyla aynadarlık yapıyoruz. Bizdeki özellikleri. Ne demek? Kendimize baktığımız zaman biz aciziz. Gücümüz sınırlı, elimizin uzanabildiği yere kadar. O da bize verilen kuvvetle bunu yapıyoruz. Aciziz. Bizim fakrımız ortada. İhtiyaçlarımız sonsuz ama ihtiyaçlarımızı karşılamada gücümüz, imkanımız yok mesabesinde, yok hatta. Nihayetsiz fakiriz. Biz aciziz, fakiriz, noksanız, faniyiz. İşte biz aczimizle Rabbimizin kadir olduğuna delalet ediyoruz.
Biz fakrımızla Rabbimizin gani olduğuna delalet ediyoruz. Aynadarlık yapıyoruz. Biz fani oluşumuzla Rabbimizin baki, ebedi olduğuna delalet ediyoruz. Birinci aynadarlık ciheti bu. Bizde olan özelliklerin, bir kısım özelliklerin zıtlarıyla yaratıcımıza biz ulaşıyoruz. Rabbimize aynadarlık ediyoruz ve onu kadir, ondan sonra gani, ondan sonra baki gibi özellikleriyle tanıyoruz. Birinci aynadarlığımız bu. Tabi burada benim temas ettiğim cümlelerden ibaret değil. Bunu detaylıca çalışmak lazım. Ben uzaktan değinmeyi amaçladığım için hemen geçiyorum ikinci aynadarlık yönümüze. Bu nedir? Bu da numunelerle, bize verilen küçük örneklerle, örnekçiklerle Rabbimize aynadarlık yapmamız. Ne demek bu? Bizde az da olsa bilgi var, ilim var. Bizde bir görme yeteneği var, basar özelliğimiz var. Görebiliyoruz. Belli e, dalga boylarındaki varlıkları görebiliyoruz. Biz duyabiliyoruz. İşitme duyumuz var. Belli frekans aralığındaki sesleri biz işitebiliyoruz. Tamam. Başka hangi özellik var e, bizde? Sınırlı bir gücümüz var. Mesela işte masayı yapabiliyoruz. Diyelim ki ustalığımız varsa bir küçük bir binamızı yapabiliyoruz diye. İşte bize verilen bu numunelerle biz Rabbimizin o sınırsız, sonsuz olan özelliklerini tanıyoruz, tanımamız gerekiyor. Bizim bu özelliklerimiz, bizdeki bu numuneler Rabbimizin sınırsız özelliklerine delalet ediyor. Nasıl ediyor? E ben eğer e, işitme duyusuna sahipsem, yani semi isem eğer, işitiyorsam, bana bu özelliği veren Rabbim mutlak semidir. Her şeyi işitir diyor. Ben sınırlı bir e, görme özelliğine sahipsem, onun verdiği imkan çerçevesinde beni yaratan sonsuz basirdir. Her şeyi kusursuz olarak görür diyerek onun basir ismine, basir özelliğine ulaşıyorum. Veya ben diyelim elimden geliyorsa küçük bir kulübü yapıyorum, küçük bir bina yapıyorum. Diyorum ki benim bana verilen kuvvetle, bana verilen güçle ben şöyle bir binayı yaptım diyorum. Ve e diyorum ki ben, ben de küçücük kuvvetle, güçle, kudretle böyle bir bina yapıyorsam, şu içinde yaşadığım dünya, şu güneş sistemi, şu koskocaman kainat binasını da mutlaka yapan bir usta olması lazım. O ustanın da kudreti, o ustanın da kudreti olması lazım, ilmi olması lazım. Onun kudreti ve e, İlminin de sınırsız, sonsuz olması lazım diyorum. Ve aslında bendeki kudretin, bana verilen e, gücün, bana verilen ilmin de onun tarafından verildiğini ve onun sınırsız ilmini ve kudretini tanımak için verildiğini fark ediyorum. Diyorum ki ben de bendeki kudretin ondan kaynaklandığını, bendeki ilmin onun mutlak ilminin küçük bir tecellisi olduğunu görüyorum. Dolayısıyla onu, yani Rabbimi, yani bu kainatı, beni ve kainatı yaratanı sonsuz kuvvet ve kudret sahibi, sonsuz ilim ve bilgi sahibi olarak tanıyorum. Bu da e, numuneler üzerinden aynadarlık e, cihetinin küçük bir açıklaması mesabesinde e, çağrışımlar. Üçüncüsü, insan e, kendi varlığında, hem bedeni varlığında hem de özellikle his dünyasında, duygular dünyasında, ruhi arka planında diyelim, e, kendisine işlenmiş olan, kendisinde nakşedilmiş olan özelliklerle Rabbine aynadarlık ediyor. Bunun çok detayı var da e, his boyutuyla ilgili kısmına e, çok kısa e, işaret etmek istiyorum. Mesela baktığım zaman kendimi, iç dünyamı yokladığımda kendimde mesela sevme duygusu olduğunu görüyorum. Bende böyle bir duygu var, sevme duygusu var. Demek ki diyorum beni yaratan sonsuz, bana bu duyguyu veren Rabbimin sonsuz vedud olduğunu bendeki sevme duygusundan yola çıkarak anlıyorum. Ben de merhamet etme duygusu var. Diyorum ki bu duygu bana verildi. Bu duygunun bana verildiği aşikar. Ben bunu bir yerden almadım. Bana bu kodlanmış, nakış dediği o. O halde ben bana nakşedilmiş olan bu duyguyla, yani bendeki e, merhamet duygusuyla, şefkat duygusuyla yaratıcımın sonsuz rahmet sahibi olduğunu, onun rahim olduğunu anlıyorum. Ben de e, diyelim birisi bana karşı hata işlerde sonra özür dilerse bunu bağışlama özelliği var. Buna mağfiret etme derse kısaca. Böyle bir özellik var mı bende? Var. Böyle bir özellik bana nakşedilmiş mi yaratılışıma? Nakşedilmiş. E, beni yaratan o halde kendisi sonsuz gafurdur. Eğer kulları hatalarından sonra e, döner ve ondan bağışlanma dilerlerse o bağışlar diyerek bir neticeye ulaşıyor. Veya e, diyelim ki yardıma muhtaç birisini, iyiliğe muhtaç birisini gördüğümde ona iyilik etmek istiyorum. Benim bu yaratılışımda var, fıtratımda var. Böyle bir özellik var. Benim varlığıma bu nakşedilmiş. Bu ne manaya geliyor? Yaratıcımın, beni yaratanın mu'in olduğuna, gadirül hacat olduğuna, el e, Birru, elberru düzeltiyorum, elberru, ber, iyilik, iyiliğin kaynağı, iyilik yapan diye Allah'ın ismi var, elberru. Dolayısıyla Allah'ın ber ismine, özelliğine, mu'in ismine, özelliğine delalet ediyor. O halde ben bendeki işte bu e, özelliklerden yola çıkarak, bendeki hislerden yola çıkarak, benim varlığıma yerleştirilmiş olan hususiyetlerimden yola çıkarak Rabbimin onun uluhiyetine layık bir tarzda, sonsuz zatına layık bir tarzda muhabbet sahibi, kerem sahibi, rahmet sahibi, inayet sahibi olduğuna intikal ediyorum. Ve ben bu suretle Rabbimin esmasına, sıfatlarına, yani özelliklerine aynadarlık ediyorum. Uzatmak gerekmez. Ben bu küçücük programcıklarda sadece usulü prensiplere değinmeyi kendimce gaye edindim. Dolayısıyla otuz birinci sözü bu gözle, düzeltiyorum, otuz birinci pencereyi bu gözle okuduğumuzda insan penceresinin, enfüs olan insan vakasının nasıl Rabbimizi, Rabbimizin esmasını, sıfatlarını tanıtan bir ayna olduğunu yakından görüyoruz. Ve diyorum ki ben bu halde afakta boğulmamın anlamı yok. Elbette afakı, yani dış dünyayı da tefekkür etmeliyim, değerlendirmeliyim, düşünmeliyim ama kendimden başlamalıyım. Kendimde derinleşmeliyim. Enfüste derinleşmeliyim. Benim kendimin bir ayna olduğumu, Rabbimi çeşitli boyutlarda çeşitli özelliklerini yansıttığımı fark etmeliyim. Ve bu burada üçü sayılıyor. Bu üç cihetten bakarak Rabbimi esmasıyla, sıfatlarıyla tanımaya çalışmalıyım. Bu marifetullah'ta, o sonsuz marifetullah e, yolculuğunda ilerlemeye gayret etmeliyim. Aynı zamanda bu iman, bu tahkiki iman benim enfüsten yola çıkarak temellendirdiğim ve doğru olduğumdan emin olduğum bu tahkiki iman eğitimi beni aynı zamanda ameli hayata, ameli hayatımı dikkatli olmaya, Allah'ı ubudiyet vazifemi ifaya da götürmesi lazım. Dolayısıyla imanla amelin, imanla ibadetin iç içe, el ele, kol kola Rabbimizin rızasını kazanmada beni götüren ya da götürmesi gereken bir vasıta olduğunu düşünmem lazım. Şöyle bitirelim programı. Rabbimiz daima kendisini tanımaya çalışma, marifetullah yolculuğunda ilerlememizi ve kendisine kul olmaya çalışmamızı ihsan eylesin, rızasına nail eylesin ve bu hakikatleri yaşamayı ve bu hakikatlere hizmet etmeyi, bu hakikatlere muhtaç olan insanlara ulaştırmayı da ihsan etsin diye dua edelim.